Hepinize selamlar. Kolaçan'a hoş geldiniz. Kolaçan'dan sizlere saygılar, sevgiler efendim. Umarım gününüz keyifli geçmiştir bu videoyu akşam izliyorsanız. Gündüz izliyorsanız da umarım keyifli geçer diyerek iyi dileklerimi bulunarak videoya başlıyorum. Aranızda kanalımıza halen abone olmayan varsa hemen videonun altından abone ol butonuna basarak ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videomuzda beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hatırlatma yaptıktan sonra şuradan Bahçeli'ye girip bir tur atacağız. Bir yandan da sohbet edeceğiz. An itibariyle herhangi bir işim, herhangi bir amacım yok. Bu yüzden bir gireyim dedim, şurada bir turlayayım. Hava güzel. Hazır güzelken hava. Keyfini çıkarayım dedim. Kolay gelsin.
Askerdeydim, o yüzden yoktum da ya.
Askerde miydin?
Evet.
Oğlum senin askerliğin kaç ay sürüyor?
6 ay abi.
6 ay mı? Paralı yapaydın. Nerede? İhtiyarlamışsın la. Askerlik çökertmiş seni.
Ben abi.
Aynı devam. Sen satıp mı gitmiştin?
Satıp gittim de alacağım şimdi.
İnşallah, hadi bakalım.
Eski kasa eski mezar.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Bir şey abi.
Gideyim ya, şöyle bir turlayayım. Hadi görüşürüz. Evet, tam şey diyordum. Hazır hava güzel. Ankara'da aslında ocağın... Lan benzinim de 42 kilometre olmuş yedekte. Bitmek üzere. Benzin almam lazım. Neyse, burada motoru çok bir şekilde hallederiz kalırsak. Ocağın bugün 4'ü. 4 Ocak. Normal şartlarda çok fazla kar olması lazım ama soğuk da olması lazım ya da yağmur, ama hiçbir şey yok. O yüzden hazır hava iyiyken, yani her an bozabileceği düşüncesiyle bir çıkayım, biraz keyif yapayım dedim. Motorumuzda zaten sokağa çıkma yasaklarını çok fazla kullanamıyoruz. Trafik günlüğü çok fazla gelmiyor diye de şikayet ediyorsunuz. İşte trafiğe çıkamıyoruz ki doğru düzgün. Yani bir amaçsız da böyle boş boş da bir yere kadar geziyorsun. Bir amacım olsa eskiden hani kuryelik yapıyordum, sağa sola çok koşturuyordum. Açıyorduk kamerayı da güzel güzel geziyorduk. Şimdi bir amaç da yok. Amaçsız yere gezip de boş boş da, gerçi boş boş da olmuyor. Video çekiyorum, çalışıyor sayılırım ama telefonum çalıyor. Aha. Sonra arayacağım Erkin. Erkin Yeşil deneme tahtası arıyor. Şu düzlüğe gideyim. Seni arayacağım ben. Benim de konuşacaklarım vardı zaten seninle, iyi oldu. Nerede kalmış? Ne diyordum?
Ne diyor? Ha, bir amacın olmayıp boş boş gezince şey oluyor böyle. Hani gereksiz yere benzin yakıyorum, balatası, işte lastiği. Biraz böyle müsriflik gibi bir şey olmuş oluyor. Ha, video çekeceğim zaman videoyu çekip dönüyorum. O ayrı konu. O çalıştığım için o şey olmuyor yani. Birazcık gezdin, çok fazla dolanamadan tekrar eve gidiyorsun mecburen. Neyse şu Bahçeli 3'ten gireyim 7'den çıkayım öyle dedim. Size de bir video yapmış olayım, sohbet etmiş olalım dedim. Sık sık sohbet videoları atmayı planladığımı söylemişimdir muhtemelen bir önceki ya da ondan önceki videomuzda. O söylediklerimi yerine getirmek için de hem böyle etrafı görün. Zaten istediğiniz o. Hem de aklıma bir şeyler gelirse konuşurum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Size böyle boş boş geyik yapıyorum ama arka plandan beynim düşünüyor neden bahsetse acaba bu çocuk diye. Teşekkür ediyorum. Mutlu olmak ne kadar kolay ya şu hayatta. Birisine yol veriyorsunuz, mutlu ol. Bak, mutlu olmanın basitliğine bir bak. Birine yol veriyor, mutlu oluyorsun. Biri sana yol veriyor, mutlu oluyorsun. Bak, mutlu olmak ne kadar kolay normal şartlarda, değil mi? Biz zorlaştırıyoruz aslında. Bütün işi biz zorlaştırıyoruz. Biz kendi kendimizi strese sokuyoruz. Başka bir muhabbet yok bu işin yani. Hediye ver, mutlu ol. Birisine teşekkür et, mutlu ol. Birisine gülümse, mutlu ol. İşin güzel tarafı sen bunları yapıp mutlu olduğunda yaptığın insanlar da mutlu oluyor. Bu yüzden bulaşıcı diyorlar demek ki. Vay be, her yer kapalı. Şu cadde ne cıvıl cıvıl olurdu, şuna bak. Vay anasını. 3'ten girdik, 7'den çıkıyoruz. Abla ne yapıyorsun? Heybesini mi şey yapıyorsun? Bura tek yön. Ablacım sen geç. Geç geç hadi geç. Goldwing'ciler. Harley'cilermiş. Harley'ciler. Ne yapıyorsunuz? Harley Davidson'cılar. Ya Harley'ciler size için çok da havalı motorcular diyorlar. Doğru mu? Yani Harley ve kullananlar ve Goldwing kullanan abilerimiz, arkadaşlarımız. Goldwing'ci tribi ve Harley'ci tribi diye bir şey varmış. Doğru mu? Ben bilmiyorum. Öyle diyorlar bana, öyle diyorlar yani. Öyle mi? Öyle mi acaba? Benim tanıdıklarımda öyle bir şey yok ama. Öyle bir şey varmış hani böyle. Yani işte Harley'ci falan. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçta vay 9 kere Leyla olmuş. Leyla Eversting. Oğlum ne kadar kötü bir film ya. Şu 9 kere Leyla diye bir film var. Bak, istemeden de olsa reklamını yapıyorum ama hayatımda izlemediğim en kötü filmlerden bir tanesi.
İzlediğim demiyorum bak. İzlemediysen nereden biliyorsun demeyin. Yarıya kadar baktım. <laughs> Yani tamamını getir. Yarıya bile değil lan. Yani 4'te 1'lik bölümüne baktım. Sonra kapattım. Dedim ki bu video izlenmez. Benim hanım zorlamış böyle deli gibi, demiş ki ya sonuna kadar bir zorlayayım. Hani tamam başı kötüydü ama belki kurtarır diye direnmiş, izlemiş. Keşke izlemeseymiş. O kadar kötüymüş yani. Görünce aklıma geldi. Hani görürseniz siz de sakın izlemeyin. Haluk Bilginer'i severiz. Dünya standartlarında bir oyuncu olmasına rağmen öyle bir projede neden yer alıp da öyle bir video film çekmiş onu da bilmiyorum. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Keşke seni görmeseydim, görüp gönül vermeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke görüp sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Dararin darin. Şimdi bir konuda fikrinizi almak istiyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Karşı taraftan da Anıtkabir çok güzel görünüyor. Özellikle akşamları Bahçelievler'in bu yöne doğru batı oluyor. Batı mı oluyor? Neresi o? Doğu tarafına doğru. <laughs> Bahçelievler'in bu yönüne doğru böyle şeyler var. Burası mazgal şeklinde tasarlanmış bir mahalle. Bahçeli Emek. Hep yollar böyle çizgi çizgi paralel olarak ilerliyor. Bütün burası ve bunun paralelleri hep aşağı doğru Anıtkabir'e doğru çok güzel. Özellikle akşamları ışık mışık yanıyor ya. Çok güzel bir görsel oluşturuyor. Ama ondan bahsetmeyecektim. Neden bahsedecektim ben? Ha, bir konu hakkında fikrinizi almak istiyorum. Biliyorsunuz inceleme videoları çekiyoruz sık sık. Son zamanlarda çok fazla inceleme çektim. Bayağı bir stoklamıştım. Sokağa çıkma yasaklarında, yılbaşında falan onları paylaşmıştım zaten. Şimdi incelemelerin şeklini, seyrini birazcık daha değiştirmek istiyorum, konseptini. Biraz daha eğlenceli, hatta çok daha eğlenceli hale getirmek istiyorum incelemeleri. Şöyle ki sizin beklentinizi de kısmen karşılayacak. Çünkü bu inceleme videolarında böyle çok yanlış şeyleri bekliyorsunuz. Hani kaç bin devirde kaç beygir yapmış motor, kaç kilometrede kaç devire çıkmış, bunlara falan bir motosikletin özelliği değil bunlar. Bunları öğrenmeye gerek yok. Kolay gelsin.
Bunları öğrenmeye gerek yok. Bence. Ben motor alırken bu NC750 kaç beygir, kaç beygirde kaç devir tork üretiyor falan bunlara bakmadım yani. İşin açığı ben kendim bakmıyorum. Videolarımı da kendim nasıl istiyorsam, seviyorsam o şekilde çekiyorum. Tabii sizin de isteklerinizi de göz önünde bulundurarak. Şimdi inceleme videolarını biraz daha değiştirip daha eğlenceli hale getirip mümkün olduğu kadar tabii sıfır yeni çıkan modelleri de size tanıtacağım. Mümkün olduğunca denk getireceğim ama eski videolara da ağırlık verip, eski motorlara da ağırlık verip mümkün olduğunca modifiyeli, işte Ankara işi modifiye, işte Mersin Adana işi modifiye, hani CG, KAP ya da işte 3 tekerlekli işte ya da custom motosikletler ya da işte daha böyle insanların yolda çok fazla görmeyeceği, çok sık görmeyeceği, rastlamadığı modellerden incelemek istiyorum. Aranızda varsa böyle motosiklet, kolay gelsin.
Eyvallah reis, sana da.
Aranızda böyle motosiklet kullanan varsa aksesuarlı, modifiyeli ya da işte S1000 RR, 1000 RR, işte H2R, yani hem böyle üst segmentin en üstü hem de böyle aksesuarı bol, değişik, el emeği, göz nuru, biraz daha böyle Doğan Kabak tarzı. Doğan Kabak'ı biliyorsunuz, izlemeyenleriniz varsa arabayla alakalı videolar çekiyor ya, daha böyle standart arabalar değil de standarttan farklı arabalar inceliyor. Biraz da o tarzda. Ben çok seviyorum zaten o tür motosikletleri de incelemesi de var. Birçok video var kanalımda. Biliyorsunuz aksesuarlı CG inceledik, YBR inceledik. Onlardan böyle sık sık biraz daha eğlenelim diye. Çünkü hani bin arar incelemenin, tabi bin arar da inceleyeceğiz tabi de. Hani bin arar inceleyip de arkadaş kaç tane adam inceleme videosu izleyerek S1000 RR alır ki mesela? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani oturduğunuz yerden keyiflenmek istiyorsunuz bence. Ben böyle düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer böyle benim gibi mi düşünüyorsunuz? Gerçekten o videolara ağırlık mı vereyim? Yani şu motoru işte NC'yi inceliyorum. Bu motor şöyle beygiri, şöyle hızı var. Alın, almayın. Tamam, bunlar da olacak ama bunlardan ziyade daha çok aksesuarlı, yapılmayanı yapmış arkadaşlar varsa, modifiyeli ya da işte adam atıyorum 100 cc kullanıyordur ama 150 hız yapıyordur. Bataryam bitmiş. Nerede kaldığımı unuttum. Yedek batarya taktım ama tam olarak nerede kaldığımı bilmediğim için tekrardan özet geçiyorum. Ay, yoruldum ya. Tekrardan özet geçiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğlenceli içerikler için ne düşünüyorsunuz? Hani dediğim gibi Normal motosiklet incelemesi de olacak ama çok fazla etrafta olmayan ya da kişiye özgü custom motosikletler ya da CC olarak çok üst segment inceleme olarak değil, eğlence olarak, eğlence videosu, sürüş, hissiyat videosu olarak yapmak istiyorum. Elinizde varsa bu tür motorlar, bende 100 cc CG var ama 150 yapıyor ya da bende H2 var ama 60 yapıyor gibi işte. Yani kafanıza göre böyle değişik motorlarınız varsa Ankara içi ve çevresi hiç fark etmez. Lütfen bana ulaşın. Birlikte de inceleyebiliriz istiyorsanız. Ya da bana verirsiniz birkaç saat, ben kendim inceler getiririm. Bunu söylemek istedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar varsa aranızda abone ola basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.